Laboratuvar güvenliği 101. Laboratuvarda ilginç deneyler yapmak çok eğlenceli değil mi?
Peki deneylerimizi yaparken bizi bekleyen tehlikeleri hiç düşündünüz mü?
Bazı kimyasal maddelerin tenimize, gözlerimize ve solunum yollarımıza zarar verebileceğini bilmek ve bu konuda önlemler almak çok önemlidir.
Kimyasal deneylerde maskelerimizi mutlaka takmalıyız. Eldiven takmak çok önemlidir.
Gözlük takmak ve mesafeyi korumak çok önemlidir.
Deneylerimizi bir yetişkinle yapmalıyız.
Her yıl dünyanın birçok yerinde yapılan laboratuvar çalışmaları sırasında çeşitli kazalar ve kimyasal zehirlenmeler meydana gelmektedir. Oysa bu kazaları önlemek oldukça basit ve uygulanabilirdir.
Merhaba arkadaşlar, bugün nitrik asidi gözlemleyeceğiz. Salon üzerine nitrik asit damlatınca renk değiştirip değiştirmeyeceğini göreceğiz. Mustafa, başlayabilirsin. Yalnız dikkat etmeyi unutma.
Tamam.
Mustafa, saatini çıkartmayı unutma.
Bir şey olmaz Ali.
İyi misin?
Merhaba arkadaşlar. Bugün salamın üstüne nitrik asit damlatınca neler olacağını gözlemleyeceğiz. Mustafa, başlamadan önce ben size bir kurallar söyleyeyim. Birinci kuralımız, lütfen saatlerinizi çıkartın. İkinci kuralımız, tokalarımız bağlı olsun. Üçüncü kuralımız, fen bilim odasında lütfen yemek yenmesin. Dördüncü kuralımız ise lütfen maskeleriniz takılı olsun. Mustafa, başlayabilirsin. Evet arkadaşlar, yaptığımızı görebilirsiniz.
İsterseniz hepiniz ellerinizi bir yıkayın. Tamam.
Merhaba, bizler Şehit Yalçın İlkokulu öğrencileri laboratuvarımızda uymamız gereken güvenlik kurallarını sizlere anlatacağız.
Laboratuvara izinsiz girmeyin, izinsiz araç gereç kullanmayın.
Laboratuvarımıza giriş ve çıkışlarınızda koşmayınız.
Öğretmeninizi dikkatlice dinleyin, verdiği görevi yardımlaşarak yapın.
Laboratuvarda yiyecek yemeyin ve içecek içmeyin.
Kullandığımız ekipmanları işimiz bittiğinde yerli yerine temiz bir şekilde yerleştirip laboratuvarımızı havalandırınız.
Uzun saçlar arkadan toplanmalı, sarkılan takılar, bol giysiler sabitlenmeli.
Gerekli olduğu durumlarda eldiven, maske, gözlük ve önlüğünüzü kullanın.
Laboratuvardaki ve araçlardaki güvenlik yazılarına uyun.
Uygulamalı çalışmalardan sonra ellerinizi yıkayın.
Kırılan dökülen herhangi bir şey varsa öğretmeninize haber verin.
Merhaba, bizler Şehit Yalçın İlkokulu Minik öğrencileriyiz. Deneyler yapmak istiyoruz. Bunun için uymamız gereken güvenlik kurallarını öğrenelim.
Öğretmenimizi çok iyi dinleyelim ve verdiği görevi dikkatlice sessizce yerine getirelim.
Gerekli olduğu durumlarda eldiven, maske, gözlük ve önlüğümüzü giyelim.
İçeride yiyecek yememek, içecek içmemek çok önemli.
Sizi böyle göre, bizi küçük öne koyun.
Eğlenceli bilimle daha ileri gidelim.
Laboratuvarda dikkat edilmesi gereken bazı kurallar. Laboratuvarda önlük ve kapalı ayakkabı giymeliyiz.
Çalışmaların gereğine göre eldiven giymeliyiz.
Ve gözlük takmalıyız.
Çalışma esnasında saçlarımız açık ve dağınıksa toplamalıyız.
Laboratuvarda bir şey yiyip içmemeliyiz.
Kimyasalları kesinlikle koklamamalıyız ya da tatmamalıyız.
Laboratuvardaki çatlak ve kırık cam eşyalar kullanılmamalı.
Laboratuvarda işimiz bittikten sonra etrafı temizlemeliyiz.
Laboratuvarda gözümüze bir şey kaçtığı zaman hemen bol suyla yıkamalıyız.
Kimyasalları kullanırken üzerindeki işaretlere dikkat etmeliyiz.
Merhaba, ben Şehit Hüseyin Rus Ortaokulu'ndan Toprak Keleş. Bugün deneyimimize başlamadan önce laboratuvar güvenliğimiz için önlüğümüzü giyiyoruz. Eldivenlerimizi giydik, uzun pantolon giydik, ayakkabılarımız kapalı. Artık güvenli bir şekilde deneye başlayabiliriz.
Merhaba, ben Şehit Hüseyin Rus Ortaokulu'ndan Buse Elif Semercioğlu. Bugünkü deneyimizi Toprak ile beraber yapacağız.
Dur Buse, sen böyle laboratuvara giremezsin.
Neden?
Eğer böyle girersen başımıza bunlar gelebilir. Buse, ver bana tüpünü verir misin?
Toprak elim yandı. Aa, Toprak bacağım kanıyor.
Ben bu kitini getir.
Aa, Toprak saçım yanıyor.
Hemen bana iksiri getir. Çınar hemen yangın tüpünü getir.
Aa, Toprak gözüme sıçradı.
Hemen yıka Buse, hemen yıka, yıka.
Toprak arkadaşımı dinlemeseydim bunlar başıma gelebilirdi. Ama Toprak arkadaşımı dinledim.
Artık güvenli bir şekilde deneye hazırız.
Ben ve arkadaşlarım bu videomuzda laboratuvarda uyulması gereken güvenlik kurallarını ve yaşanabilecek aksaklıkları anlatmaya çalışacağız. Laboratuvarda uzun beyaz önlük giyilmeli ve tamamen ilikli tutulmalıdır. Saçlar uzun ise mutlaka toplanmalı, rahat ve düz ayakkabı giyilmeli, çalışmanın niteliğine göre eldiven ve gözlük takılmalıdır.
Hastalıkların deri yoluyla bulaşma riskinden dolayı açık yara varsa yara bandı ile kapatılmalı, atıklar biyoatık kutularına atılmalıdır. Bakteri, protista gibi canlıların neden olabileceği hastalıklara karşı dikkatli olmalıyız. Asit ve zehirli gazlar ile çalışırken mutlaka çeker ocak kullanılmalıdır. Kimyasallar ile yapılan deneylerde kimyasalların gözümüze kaçması durumunda göz duşu kullanılmalıdır. Çalışırken ağız yoluyla sıvı çekilmemeli, vakumlu pipet kullanılmalıdır.
Laboratuvar güvenlik kurallarının önemini daha iyi anlatabilmek için sizlere kısa bir deney hazırladık.
İhtiyacımız olan malzemeler: ispirto ocağı, maşa, spatül, deney tüpü, potasyum klorat ve jelibon.
Deney esnasında kimyasallara direkt çıplak elle temas etmemek için koruyucu eldivenlerimizi takıyoruz.
Olası bir tutuşma ve vücudumuza kimyasalların temasını engellemek için saçlarımızı topluyoruz, önlüklerimizi giyiyoruz ve mutlaka üzerimize tak olmamasına dikkat ediyoruz.
Açığa çıkan gazın buharını solumamak için maske, gözlerimizi korumak için ise koruyucu gözlük takıyoruz.
Deney tüpünü uygun maşa yardımıyla tutuyoruz. Aksi takdirde ısınan cam cildimizde ciddi yanıklara sebep olabilir.
Deneyimiz esnasında açığa çıkan gazların laboratuvar ortamına yayılmasını istemediğimizden deneyimizi çeker ocak altında gerçekleştiriyoruz. İşte deneyimiz. Potasyum klorat ısı etkisiyle potasyum klorür ve oksijen gazına dönüşür. Ardından açığa çıkan oksijen gazı jelibondaki şeker ile yanma reaksiyonu verir.
İşte güvenle gerçekleştirdiğimiz bir kimya deneyi.
Sodyum bikarbonat ve sirke tepkimesi.
Fazla veya az madde kullanımı deneyi olumsuz etkiler.
Eldivensiz temastan kaçınmalıyız.
Kesici aletleri dikkatli kullanmalıyız.
Kimyasal maddeleri solumamalıyız.
Eldiven ve maske takmayı unutmayın.
Herhangi bir duruma karşı yanımızda olması gereken materyaller.
Hi guys! I have never been in a lab before and I'm very curious. May I join you?
Yeah, sure.
But not with this outfit.
Yeah, we should get you ready.
Let's discard your coffee first.
You must wear tight clothing.
Or better yet, a lab coat.
You should also tie back your hair.
A glove can protect your skin from the thermal burns.
To protect your eyes from the impact of moving objects, wear goggles.
Also, you should put on these.
It's gonna protect your feet from falling objects.
Conducting experiments are always fun.
But a lab poses potential risks.
And your safety comes first.
Arkadaşımız bize Gerber metoduyla yağ tayini yaparken saçları açık, kulağında kulaklıklar, önlüğü olmadan ve dağınık bir ortamda çalışıyor. Doğrusu saçları bağlı, önlüğü olarak, kulağında kulaklıklar olmadan ve düzenli bir ortamda olması gerekiyordu. Yağ tayini yaparken sütün üzerine asit eklediğimiz için bu arkadaşımız asidi ağzıyla çekip daha sonra asidin kapağını açıp bırakıp deney yaptığı ortamdan ayrılıyor. Yağ tayininde ve asit kullanılacak deneylerde asit ile çeker ocakta çalışılmalıdır. Asit puar ile çekilip asidin ağzı kapatılmalıdır. Deneyin sonunda santrifüje konulan bütirometre ters ve tekli konulmuştur. Doğrusu bütirometrelerin kalın kısmı içeride, ince kısmı yukarıda olacak şekilde karşılıklı iki dolu bütirometre konup başlatılmalıdır.